Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz yepyeni bir video ile daha karşınızdayım umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan emanetin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri sizlere sunmaya devam ediyoruz umarım hepsini beğenirsiniz Tüm seyirciler sabırsızlıkla Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorlar. Eğer sizde Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve yorumlar kısmına yazmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.